Amerika kıtası Birliği komutan ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika İranlılardan nefret ettiği için birliğin, kıtanın İran'a saldırması emrini verdi. Bu şekilde oraya askerle saldırsalar yok edemezdi. Çünkü onların savunma gücü çok fazla. O yüzden nüfusla dalmayı tercih ettiler. Yaklaşık bir milyon kişilik Amerika kıtası halkı gemilerle gitti. Gemilerle bir sefer düzenlendi. O gemiler İran'a doğru yürüyor. İran'a geldikten sonra ve İran'a geldikten sonra İran'ın en azınlık ve İran topraklarının ülkesinin en az nüfusu bulunan bu bölgeyi aldı. Ve bu bölge Amerika kıtasının. Ancak Amerika oraya silah, destek ekipmanı, savaş uçakları, tank, savunma sistemleri gibi ve erzak gibi yardımlarda bulunuyor. Yani bu bölge güçlendirilmiş durumunda. İran tarafsız bir ülke olduğu için herkesten yardım istedi. Avrupa Amerika'yı seviyordu. Ama Avrupa'nın komutan ülkesi Türkiye'yi sevmiyordu. O yüzden İran'ın yanında olmak konusunda zorunlu ve eğer yanlarında olursa para vereceklerine söz, söz verdiler. Bunu bütün ülkeler kabul etti. Ancak İngiltere dışında. İngiltere ve Birleşik Krallık'ta artık ayrıldı. Ayrıldığını anlayan Avrupa Fransız askerlerini, yani Fransa'ya direkt olarak Birleşik Krallığa saldırması emri. Azerbaycan, Ermeniler, Gürcüler ve Türkiye halkından birazını kullanıp onları silahlandırıp bölgeye getirdi. Ayrıca İHA ve SİHA ve Rusya'dan aldıkları iki S dört yüz ve envanterine geçmiş S beş yüzde savaşa getirildi. Tank da getirildi. Böylece İran'a destek verdiler. İran ise teşekkür etti. İran destek yapsa da olmuyordu. Ve onlar gelene bu bölge alındı. Ancak Türkiye, Ermeni, Azeri ve Gürcü askerleri geldikten sonra burada bir savaş patlak verdi. Patlak verilen bu savaş sonucunda Amerikalılar tamamen temizlendi ve bölge İran'ın oldu. Fransa askerleri Birleşik Krallık askerleri ile savaşırken Birleşik Krallık savunmada üstün. Bunun üzerine Türkiye, Almanya, Hollanda'ya, Brüksel, pardon, Belçika'ya, İspanya'ya ve Portekiz'e emir verdi. Britanya'ya, pardon, Birleşik Krallığı salıp şey sarıp öyle saldıracaklardı. Ve öyle de yapıldı. Galler toprağı tamamen alındı. Londra'ya atak yapıldı. Ancak başarılı olunamadı. Kuzeyden İskoç toprakları alındı. Kuzey İrlanda toprakları alındı ve İngiliz çöküşe geçti. İngilizler Amerika'ya doğru kaçtı. Ve Birleşik Krallık adası uzun bir zaman sonra tekrardan Avrupa'nın.
Ancak şöyle bir şey vardı. İki tehlikeli savaş. Buradaki bölge Avrupa ve Amerika kıtası komşudur. Yani burası çok tehlikeli. Avrupa burayı silahlandırdı, kuleler inşaat etti. Grönland bölgesini ise kuzey taraflarına askerler yolladı. Ve orada yaklaşık on binlik asker sayısı tamamen orada savunma yapıyordu. Amerikalılar bunu fark etti. Grönland üzerine yaklaşık elli bin asker yolladı. Grönland'da bulunan Avrupalı askerler bunu Avrupa'ya bildirdi. Avrupa da bunu Türkiye'ye bildirdi. Ve Türkiye ise bir taktik olarak oraya bir İHA ve SİHA yolladı. Ve böylece bölgeye tamamen tekrardan alındı. Ancak yetinmediler. Kanada'ya saldırdılar. Amerika her ne kadar yardım etse de İHA ve SİHA, Türkiye'nin insansız hava araçları, Kanada ve Amerika'nın bazı topraklarını almaya başladı. Amerika kıtasının komutanı Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentine ve New York'una neredeyse saldırı gelmekteydi. Bu durum ise bazı ülkelerin kaçmasına veya ayrılmasına sebep oldu. Kübalılar ve Haitililer kaçtılar ve ardından Şilililer kaçtı, Arjantin çekildi, Paraguaylılar çekildi, Bolivya çekildi, Uruguay çekildi, Peru ve Ekvator savaştan çekildi. Yani Brezilya dışındaki tüm ülke savaştan çekildi. Brezilya ise bağımsızlıklarını kalan bu bölgeyi ise ve daha sonra Orta Amerika denilen bu bölgenin ülkeleri çekildi. Meksikalılar bağımsızlıklarına kavuştu. Burada bulunan tüm Amerika askerleri ise görevinden istifa etti ve halkı ise kaçtı veya intihar etti. Ve bu bölgeyi de Avrupa aldı. Amerika tek başına kalsa da pes etmeyecekti. Savaştı. Tüm halkıyla savaştı. Püskürtemedi. Çünkü Meksika halkı fazlaydı. Avrupa askerlerini yolladı. İHA ve SİHA, insansız hava araçları da var. Böylece Amerika devrildi. Devrilen Amerika yarısı Avrupa'nın, diğer yarısı ise Meksika'nın oldu. Avrupa ile Meksika sınır komşusu oldular ve birbirleriyle çok iyi anlaştılar. Bunun yanında Avrupa durmadı. Boş kalan Güney Amerika ve Orta Amerika topraklarına da sefer düzenledi. Meksika da öyle, Brezilya. Avrupa bu toprak, Brezilya'da geri kalan Güney Amerika kıtası topraklarına, Meksika kalan bu topraklara. Ancak bir şey oldu. Bir oylama zamanı geldi. Ve oylama seçimleri bu şekilde. Ancak Türkiye'nin ha- haberi yoktu. Fakat oradaki bir Türk bu seçimi söyledi, gördükten sonra Bunu tamamen Türkiye'ye söyledi. Türkiye'nin başkanına. Ve seçimleri söylemedim, söyleyeceğim. Seçim kazanan Almanya olmuş. Türkiye ise altıncı sırada olmuştu. Azerbaycan ise on sekizinci. Türkiye bu durumunu görünce çıldı. Çünkü Almanya artık Türkiye'ye de emir verebilir. Bu yüzden Türkiye, Türkiye ayrıldı. Buralar Avrupa'nın oldu. Yani Avrupa'nındı. Ancak Türkler, yani buralar tamamen Türkiye'nin emirliğine alınmıştı. Bu yüzden Avrupa ne olursa olsun burasının Türkiye'de olmasını kabul etti. Türkiye işte topraklarını almış oldu. Asya'daki Türk ülkeleri topraklarını Türkiye'ye. Bu olayı fark eden Pakistan toprak Türkiye'ye verdi ve bu topraklar Türkiye'nin oldu. Türkiye tamamen Turan'dan oluşur. Yani Turan topraklarından. Bu yüzden buranın adı Turan Devleti olarak değiştirildi. Başkent Ankara olarak kalsa ismi değişmişti. Ve bu Türkiye'nin toprakları değil, sadece Turan'ın da birleşmesiyle olur. Ancak Afrika Türkiye'ye saldı, savaş ilan etti ve bölgeye asker İsrail topraklarının çoğu topraklarını aldı ve Batı Ürdün'ünü aldı. Türkiye bunu fark etti ve çok iyi bir taktik yaptı. Mustafa Kemal Atatürk'ün taktiğini yaptı. Afrika evet sayıları çok fazla ama güç bakımından çok düşüktü. Bu yüzden bir yıllık savaşta düştü ve Afrika düştü, Türkiye'nin oldu. Afrika'nın sayıları fazla ama teknolojileri o kadar eski ve Türkiye'nin kadar güçlü değil. Mısır'ı taktiksel ve sayı üstünlüğüyle fethetti ve onun teknolojilerini diğer ülkelere, Afrika'nın diğer bölgelerini kullandı. Yani fethettiği yerden aldığı teknolojilerle Afrika'yı kullandı. Ve böyle taktik yaparak üstünlüğünü kurdu. İran bunu fark etti ve topraklarını ve bu toprakta Türkiye'nin, yani Turan Devleti'nin Turan Devleti'nin olduğuna göre ve İran bağlandığına göre bu topraklar artık İslam Devleti oldu. Ancak sonradan tekrar değiştirildi ve Turan Devleti yapıldı. Turan Devleti Meksika'ya bir mektup yolladı. Sevgili Meksika, eğer Avrupa'ya saldırırsanız size toprakları vereceğiz. Meksika bunu kabul etti ve hemen buraya saldırdı. Brezilya'dan aynı şekilde kabul etti. Yani Brezilya'ya gitti. Mektubu yolladı ve buraya saldırması gerektiğini söyledi. Ve saldırırlarsa toprakları vereceklerini söyledi. Brezilya kabul etti ve o da bunu gören Japonya Türkiye'ye, pardon Turan'a hayranlıktan bu toprağını tamamen Turan'a Pakistan askerleri Rus taraflarına saldırdı ve Rusya toprakları artık Turan, Turan Devleti dünyaya hayranlık duyan Filipin topraklarını Türkiye'ye verdiler. Süper güç olamayacağını anlayan Endonezya ve topraklarını tamamen Turan'a verdi. Amerika taraflarına bakar, Brezilya bu toprakları Meksika yaptığı zor savaş sonucunda kazandığı için rahat ilerliyordu. Ve geri kalan toprağı da Türkiye. Sonrasında adalar alındı. Birleşik Krallık toprakları alındı. Güney adalarda tamamen alındı. Bunu gören Avrupa ya intihar etti ya da savaştan kaçtı. Ve Avrupa'nın tamamı ele geçirildi. Ve Avrupa'nın sadece bu toprağı kaldı. Orası da alındı. Lakin başkanlık sistemi vardı. Ve başkan bu sefer değiştirildi. Başkan değiştirince Turan daha da taktiksel, daha güçlü, daha savaşçı oldu. Meksika'ya savaş ilan ve bu topraklar tamam alındı ve bu toprak Turan'ın. Brezilya ise tüm gücüyle saldırdı. İlk başta biraz toprak aldı ama sonradan Turan'ın seferberliği ve milli mücadelesiyle yüz milyon kişi geldi. Son kalan ülkeyi de aldı. Artık dünyayı Turan yönetiyordu. Yani dünyayı Türkler yönetiyordu. Ancak dünyayı tamamen işgal eden Turan devletleri durmadı. Durmadı ve başka gezegenlere de hükmetmeye çalıştılar. Hepinize görüşürüz.